Organlarınındır.
Dedi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mehmet Ali Şahin. Şahin'in açıklamalarından geçiyoruz Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın açıklamalarına. Amerika Birleşik Devletleri temaslarına Washington'da devam eden Arınç bir düşünce kuruluşunda panel, panel verdi, panele katıldı. En çok soru basın özgürlüğü ve tutuklu gazetecilerle ilgiliydi. So, en çok bu soru soruldu ve Arınç bizim de tek arzumuz mahkemelerin çok uzamadan sonuçlanması dedi.
Benim yargıdan isteyebileceğim tek şey ne olur? Ey mahkemeler, kararınızı süratle verin, insanlar içeride tutuklu kalmasınlar demekten ibaret.
Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç Amerika'dan Türk yargısına seslendi. Kararınızı çabuk verin dedi.
Mister Evinç, how are you?
Bülent Arınç Amerika'daki temaslarına Washington'da devam etti. Dün bir düşünce kuruluşunun düzenlediği panele katıldı.
Was very close.
Arınç'a tutuklu gazeteciler ve Türkiye'deki basın özgürlüğü soruldu.
Bütün özgürlüklerimiz yerinde kıymet. Şimdi bu arkadaşlarımız, yani gazeteci sıfatıyla bilinen arkadaşlarımızla ilgili bir yargı süreci var. Bizim tek arzumuz ve temennimiz şudur: ne olur bir an evvel deliller mahkemede değerlendirilsin, bu mahkeme bitsin ve sonucunda da suçlu olan dışarıya çıksın, suçlu olan varsa onlar da cezalarını çeksinler.
Bülent Arınç, Türkiye'de basın özgürlüğü var dedi. Gazetecilerin meslekleri yüzünden tutuklanmadıklarını savundu.
Bir gazeteci, bir basınla ilgili arkadaşımız, gazetecilik faaliyetlerinden dolayı hiçbir zaman suçlanmaz Türkiye'de. Bunu içtenliğimle söylüyorum çünkü bu konunun sorumlusu olan bakan benim. Aksi olursa buna elbette üzülürüz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili aday adayı olan